Bir önceki bıçaklı kızımızın aksine Katarina bir süredir aşırı güçlü. Kesinlikle yani bayağı güçlü anasını satayım. Neyse, olmaya devam ediyor. Dolayısıyla yetenek gücü oranını azaltıyoruz. Ya abicim. Ya zaten char bir tane CC'ye bitiyor. Neyini azaltıyorsun? Katarina'nın rakiplerine anlık hasar verebilmesi için artık daha keskin sinirlere ve yüksek miktarda yetenek gücüne sahip olması gerekecek. Oh. Büyük ihtimalle ölümünden artık çıkılmayacak abi. Çünkü yetenek gücü azaldı. Ölümünden sonra büyük ihtimalle artık çıkılmayacak. Ürünlerde de biraz değişiklik olabilir. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle olur. Abi ok yedik ya. Tamam, yeni ürün geliyor abi. Yeni ürün geliyor. Videoya da atacağım yeni ürünle. Tamam mı? Yeni ürün deneyeceğim birazdan. Onunla da video atacağım. Hadi bay bay abi. Bok yedik. Kato tipiler hadi geçmiş olsun abi. Ama çözeceğiz. Biz Kato tipiysek çözeceğiz bunu.